من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
on beş Temmuz hain darbe girişiminin yedinci yıl dönümünde on beş Temmuz Şehitler ve Gaziler Platformu tarafından anma programı düzenlendi.
بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Programa Küçükçekmece Kaymakamı Mehmet Tunç ve dernek üyeleri katıldı.
Kara gecede din istismarıyla ülkemizi ele geçirmeye çalışan FETÖ ve bütün terör örgütlerine fırsat verme ya Rabbi.
Onu hatırlamıyorum. Ortada bir yerde yedik, orada
Programda konuşan Küçükçekmece Kaymakamı Mehmet Tunç, tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum, gazilerimize de acil şifalar diliyorum, dedi.
on beş Temmuz şehitlerimizi ve gazilerimizi her vesileyle anmaya vesile olan bir sivil toplum kuruluşundayız. on beş Temmuz Şehitler ve Gaziler platformunda burada olmaktan, sizlerle birlikte olmaktan ben büyük bir mutluluk duyuyorum. Malumunuz ülkemize karşı girişilen hain darbe girişiminin yedinci yıl dönümünü hep beraber inşallah yarın idrak edeceğiz. E, vatanımıza, milletimize, devletimize, istiklalimize, istikbalimize, geleceğimize karşı e, girişilen kirli bir oyunu e, milletin iradesiyle, e, tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın ve devlet büyüklerimizin e, çağrısı üzerine milletin meydanlara, sokaklara, havalimanlarına akın akın gelmesiyle birlikte e, FETÖ'cü hain terör örgütünün tüm mensuplarını e, tabiri caizse e, ekarte edip onları e, gerçekten e, bize, milletimize karşı girişilen hain darbe girişimini bertaraf eden aziz milletimiz ve e, aziz şehitlerimiz e, ve değerli gazilerimiz e, yüzü göz hürmetine biz e, bugün yaşıyoruz. Ve onlara çok şey borçluyuz millet. Bu vesileyle dediğim gibi biz şehitlerimizi ancak ve ancak rahmetle anabiliriz. Ee, Allah onların mekanlarını nur kılsın. Ee, gazilerimize de e, işte değerli hocamızın da ifade ettiği gibi e, rahmeti Rahman'a erenlere Allah rahmet eylesin. Hayatta kalanlara da dediğim gibi Rabbim uzun e, ömürler ihsan eylesin. E, Bu vesileyle bizleri burada buluşturan platformada, platformun başkanına ve yönetim kurulu üyelerine ve mensuplarına da ben şükranlarımı sunuyorum. Aziz milletimiz adına, Küçükçekmeceliler adına.
Cihan yanar sen gülende gül oğlum. Bir yol vardır hak yoludur bul oğlum. Yeri bilmek vatanına göz dikeni ez oğlum.